Merhaba, Maarif modeli yeni müfredat dokuzuncu sınıf matematik konusuyla devam ediyoruz. Ve birinci tema sayılardı. Sayılar da iki kısma ayrılmıştı. Üslü sayı, köklü sayı diye. Ve oradaki adıyla üslü gösterim, köklü gösterim diye geçiyor. Kitaptaki yeni adıyla. Tabii ki biz buna üslü sayı problemleri veya üslü gösterimli problemler de diyebiliriz. Bunlar iki türlü oluyor, çıkıyor karşımıza. Biri tamamen burada olduğu gibi sözel ifadeli bilgiler içeriyor. Diğeri ise şekil oluyor. Şekiller, şekil üzerinde yine sözel bilgiler oluyor ama o şekle dayalı bir bilgi olması gerekiyor. Onunla ilgili daha sonra örnek yapacağız. Tabii bu konu aslında çok önemli. Niye? Çünkü Y K S'nin birinci oturumu olan T Y T'de en çok çıkan soru şekli bu şekilde. Hatta bunlara benzer örnekleri de yine yapacağız. Tabii daha sizler için e, T Y T, A Y T sınavına çok var ama şimdiden yavaş yavaş anlamak, başlamak gerekir. O örnekleri yapınca daha iyi anlayacaksınız. Tabii e, T Y T'de çıkan sorular biraz daha böyle ne diyelim, biraz daha karmaşık oluyor. Yani hemen ha, bazen kolay görülüyor ama bazen de bayağı görmesi zor oluyor ama bunları bilirsek onları da rahat yapabileceğiz. Şimdi örnekten başlayalım. Bir bilimsel çalışmada bir dereden alınan bir litre su örneğinde bir virgül iki çarpı on üzeri beş mineral molekülü, dört çarpı on üzeri üç mikroskopik partikül ve dört çarpı, şey, altı çarpı on üzeri beş bakteri buluntuğu belirlenmiş, gözlenmiş, bulunmuştur diyelim. Evet, bu su örneğinde bu bilgilere göre mikroskopik partikül ve bakterilerin toplam sayısını bulun diyor. Önce A şıkkından başlayalım isterseniz. A şıkkı aslında bize ne gösteriyor burada? Evet, üslü gösterimin toplamasını gösteriyor aslında. Bakın iki tane üslü bilgi var burada. Bunları hatta toplayacağız değil mi şu an burada? Evet, toplarsak mikroskopik partikül yani kaçmış? dört çarpı on üzeri üç yani dört çarpı on üzeri üçü yazıyoruz buraya. Artı toplam istediği için bir de bakteri. Bakteri neydi? altı çarpı on üzeri beşti. Şimdi toplama işlemi için ne gerekiyordu? Üstlerin aynı olacaktı. O zaman on üzeri beşten gideceğiz. on üzeri beşi ne yapıyorduk arkadaşlar? Parçalıyorduk ve büyükten küçüğe gidiyorduk. Yani o zaman on üzeri üçü yazdım buraya. altı çarpı on üzeri beşi nasıl yazıyoruz? on üzeri üç çarpı on üzeri iki şeklinde yazıyoruz. Buna benzetmeye çalışıyoruz. Ha burası on üzeri bir çarpı on üzeri dört de olabilirdi ama onun bir anlamı bizim için olmayacaktı. Bakın on üzeri üç, on üzeri üç şu an ne oldu? Ortak oldu. Ortak çarpana o zaman alabiliriz değil mi burasını? Hadi almaya çalışalım şöyle. O zaman ne yapıyoruz? on üzeri üç diyoruz burada. Ortak çarpan. Bunun katsayısı dört. Artı ise artıydı. Eksisi eksi oluyordu. Diğer ne kaldı buraya? altı var. Bir de on üzeri iki var. altı çarpı on üzeri ikiyi yazabiliriz. Bunun da hemen devamında şöyle on üzeri üçü buraya yazdık. Evet. dört artı onun karesi yüzdü. altı çarpı yüz de altı yüz yapacaktır. Öyle değil mi?
Ve sonuç o zaman ne oldu? Bu katsayıyı başa alırsak eğer altı yüz dört oldu burası. altı yüz dört çarpı on üzeri üç yazılabilir. Evet, sonucu bulduk. Ama ve lakin neydi üslü sayılarda? Bunlar bilimsel bir konu. Bu tür veri içeren bilgilerde bunu biz bilimsel gösterim yapmak gerekecek. Bilimsel gösterim nasıl? Hatırlıyorsunuzdur belki. Yani bir vardı, bir küçük eşit A vardı. Küçük on oluyordu. bir dahil bir ile on arasında olmak üzere ama on olamıyordu. dokuz doksan dokuz olabiliyordu. Buradan da biz bunu A çarpı on üzeri n şeklinde gösterebiliyorduk. Şimdi o zaman bunu altı dört değil mi burası? O zaman bunu ben ne yapacağım? bir ile on arası yazmam lazım. altmış virgül dört olmaz. sıfır virgül altı da olmaz. O zaman ne olacak? Tek bir şey kalıyor. Evet, altı virgül sıfır dört yazmam gerekiyor. Çarpı. Şimdi ne kaldı? on üzeri. Kaç yazacağız burada? Burada bir işlem yaptım. O zaman bu, burada da bir şey yapmam gerekiyor. Onu şöyle göstereyim. Şurada. Ben aslında ne yaptım burada? altı yüz dördü şöyle düşünürsek eğer yüze böldüm değil mi? yüze böldüm. Çarpı on üzeri üç. Şimdi eşitlik bozulmaması lazım. Eşitliğin bozulmaması için burasını benim ne yapmam lazım? yüzde çarpmam lazım. Evet. Şimdi bunu böldüğümüz zaman çıkıyor buradan. Şuraya yazalım. altı virgül sıfır dört yazdık. E, yüz ne demekti? yüz on üzeri iki demekti. Bak şu an ne oldu? on üzeri üç, on üzeri iki. Tabanlar aynıysa üstler toplanır. üç artı iki neydi? beşti. O zaman ne yapıyoruz burada? beş yazıyoruz. Cevap bu olmuş oluyor. Şimdi gelelim B şıkkına. B şıkkında bakalım ne diyor? Bakteri sayısının mineral molekülleri sayısından kaç fazla olduğunu hesaplayın diyor. Yani burada bir fark soruyor. Yani bir anlamda çıkarma işlemi yapacağız aslında burada. Bakteri sayısı neydi? altı çarpı on üzeri beşti. Zaten bunlar benzer e, sözel ifadeli problemleri yine e, sekizinci sınıfta görmüşsünüzdür veya L G S hazırlanan arkadaşlar varsa onları rahat hatırlarlar. Şimdi mineral molekülleri ne kadardı? Orada bakın, ha, şurada bir virgül iki. on üzeri beş. O zaman eksi diyoruz değil mi arkadaşlar? bir nokta iki çarpı on üzeri beş yazıyoruz. Burada denk geldi. on üzeri beş, on üzeri beş. Eğer farklı olsaydı yine burada yaptığımız gibi büyükten küçüğe inecektik. O zaman burada on üzeri beş hemen parantezine ortak çarpana alabiliriz. Ne kaldı geriye? altı. Katsayısı altı. Demiş ya artı ise artı, eksi ise eksiydi. Eksi yazdık buraya. Eksi olduğu için. Sonra bunun katsayısı neydi? Şuraya virgül koyalım mı karışmasın. Bu bir virgül. Yoksa karışır. bir virgül iki. bir virgül iki yazıyoruz arkadaşlar. altıdan bir virgül ikiye çıkaracağız. Bunu hemen kafanızdan da çıkarabilirsiniz. dört virgül sekiz çarpı on üzeri beş yazılabilir. Bu bilimsel gösterim mi? Şartı sağlıyor mu? Sağlıyor. Aynen kalabilir. Ha, şu çıkarma işlemini göstereyim. Belki unutan arkadaşlar vardır. altı virgül sıfır yazıyoruz. Çünkü virgülden sonra sıfırın bir anlamı yok ama e, çıkarma ve toplama işleminde bir virgüller alt alta gelsin Kuralı olduğu için daha kolay yaparsınız. Bakın ondan buradan bir alıyoruz değil mi? ondan iki çıktı sekiz kaldı. beşten bir çıkarttım dört kaldı diye de bunu düşünebilirsiniz. Evet, iki cevabı da bulmuş olduk. Şimdi diğer soruya geçiyoruz. Diğer sorumuz ise dünyanın güneşe olan ortalama uzaklığı bir nokta kırk sekiz on sekiz kilometre. En uzak gezegen olan Neptün. Tabii ki e, Uranüs de daha önceki yıllarda gezegen olarak nitelendiriliyordu bilim dünyasında ama e, araştırma yaptığım bilgilerde Uranüs'ün e, genel kanaat olarak gezegenlikten, gezegenlikten çıktığı, yani eskiden dokuz gezegen var gözüküyordu. Şimdi Neptün son gezegen oldu ve sekizinci gezegen olarak gözüküyor. Her neyse, en uzak gezegen olan Neptün'ün ortalama uzaklığı tabii nereye? Tabii Güneş'e değil mi? Güneş'e olan ortalama uzaklığı da dört virgül beş yüz altmış sekiz çarpı on üzeri dokuz kilometredir. Peki şimdi. Şimdi aslında bunu bir resimleyelim. Çünkü bazen soruları resimle temsil etmek daha kolay anlamayı sağlıyor. Bu da bir güneşimiz olsun. Ona G diyelim. Sonra da dünyamız var. Şurada D olsun. Baş harflerini alıyorum burada. Tabii bu uzaklık derken merkezden merkeze mi yoksa şu yüzeyden bu yüzeye mi? Tabii onu şu an burada bilgi olarak yok ama şöyle temsili gösterelim. Çünkü hem burada da hem burada da merkezden merkeze, yüzey yüzey olsa da bir şey fark etmeyeceğinden yine aynı bilgiye ulaşabileceğiz. Ben şu an yüzeyden yüzeye aldım. Bura kaçtı? Güneş, Dünya bir virgül kırk sekiz. bir virgül kırk sekiz çarpı on üzeri sekiz yazdık. Daha sonra da Neptün var. Neptün hani biraz daha uzak ya. Şöyle şimdi orantılı olsun diyoruz yani biraz daha şöyle uzağa koyalım. <laughs> Evet, Neptün de burada olsun. O zaman şurasını tabii yazmak, çizmek de biraz şöyle gösterelim. Yine yüzeyden yüzeye aldım. Tabii biliyorsunuzdur yine bazı gök cisimleri, yani işte gezegenlerin bazıları şekil olarak elipse benziyor. O yüzden de ne oluyor? E tabii bunlar dönüyor güneşin etrafında. O yüzden güneşe en yakın, en uzak mesafeler değişebiliyor. E, tabii burada biz o yüzden bir fikir birliği olsun diye ortalama uzaklığı kullanıyoruz. Bakın bu uzaklık neymiş? dört virgül. Bunlar, şunu söylemek istiyorum. Bunlar gerçek sayılar, gerçek değerlerdir. Çünkü artık burada bir konu var. Bu konu artık bilimsel bir konu. Ha, az önceki bir nolu örnekteki yani örnek o bir deney. O, o değişir. A deneyi başka bir nehirden su örneği alsak belki daha farklı. Denizden su örneği alsak daha farklı içerisindeki yapılar değişebilir ama bu artık bilinen bir bilimsel gerçek. Peki ne soruyor arkadaşlar? Dünya ve Neptün aynı, zaten ben bunu <laughs> aynı doğrultuda çizdim aslında. Ve Güneşin aynı tarafında, bakın ikisi de sağ tarafında olduklarında. Biz buna ne diyebiliriz aslında? Güneş, Dünya ve Neptün yani aynı doğrultuda diyelim. Hani şey e, daha kes, kes, ne diyelim, kestirme bir cümle düşünürsek eğer olduğu durumda e, Dünya ile Neptün arasındaki şu uzaklığı soruyor arkadaşlar bize, değil mi? Hani çok çıkar biraz da sayı üzerinde bu. Sayı doğrusu üzerinde. Şu mesafeyi soruyor.
E burasından şu, bir, şu değerden o zaman şu değeri çıkaracağız değil mi? Hadi çıkaralım. Ona cevap diyelim mi şöyle? Cevap eşittir. Hani bir başlık olsun gibi. O zaman buraya dört virgül beş yüz altmış sekiz çarpı on üzeri dokuz yazıyoruz. Eksi diyoruz. bir virgül kırk sekiz. bir virgül kırk sekiz çarpı on üzeri sekiz yazabiliyoruz. Şimdi bakın bu sekiz bu dokuz. O zaman bunları ne yapmamız gerekiyordu? Aynı olması ve büyükten küçüğe gidiyorduk. Ve sonuçta burasını dört virgül beş yüz altmış sekiz çarpı bunu on üzeri sekiz çarpı on üzeri bir yazabilirim. Çünkü toplamı kaç yapacak? dokuz yapacak. Eksi burası da bir virgül kırk sekiz çarpı on üzeri sekiz. Bakın burada çıkarma işlemi var. O zaman on üzeri sekiz parantezini alabilir miyiz? Alabiliriz. O zaman şöyle yapalım. on üzeri sekiz parantezini alırsak eğer ne kaldı geriye? Ha tabii de, pardon arkadaşlar, burada on var değil mi burada? Eğer bunu on ile çarparsak bu ne oluyordu? Virgül bir kayıyor. Yani burası kırk beş virgül altmış sekiz olurdu. Eksi burası ne oldu? bir virgül kırk sekiz olur. Yine bakın ondalık sayı var burada. Tabii bunlar tam sayı da olabilirdi. Ondalık sayı tabii gerçek değer olduğu için. Şunu o da çıkarmaya çalışalım. kırk beş virgül altmış sekizden ne yapıyoruz? bir virgül virgülleri alt alta getiriyoruz. Normal bildiğimiz çıkarma işlemi yapıyoruz. sekizden sekiz çıktı sıfır, altıdan dört çıktı iki, beşten bir çıktı dört, kırk dört virgül de aynen buraya geliyor değil mi? O zaman arkadaşlar cevap şu an ne oldu? E bu katsayı olduğu için bunu başa alıyorum. kırk dört virgül yirmi çarpı değil mi? on üzeri sekiz yazılabilir. Yazılabilir ama bu şu an bilimsel olmadı. Hemen bunu yine şuraya anlatalım yine. bir küçük eşit A küçük on olmak zorunda. Yani bu da on, A, A, A çarpı on üzeri n yazılabiliyordu. Şimdi o zaman arkadaşlar bu bir virgül değil mi? Sola kayacak arkadaşlar. Bunun bir virgül sola kayması demek ne demektir? Bunu değil mi arkadaşlar? ona böleceğiz. E bunu ona bölersek o zaman bunu onla çarpacağız demektir. Hani az önce göstermiştim. Ben tekrar gösterelim. kırk dört virgül yirmiyi ben bunu bir ile on arası getireceğim. bir dahil olmak üzere. O zaman bunu ben ona böleceğim ki bu dört virgül kırk iki olsun. Bunu ona bölersem eğer şurası on üzeri sekiz vardı. O zaman burası burasını da onla çarpacağız değil mi? Oran bozulmasın, sayı değeri bozulmasın diye. Yani bir kişiye elma verdiysem, diğer kişiye elma verirsem eşitlik bozulmaz gibi sanki. Peki o zaman arkadaşlar ne oldu şimdi? dört virgül kırk iki. Sonra sıfır da koyabilirsiniz. Bilim dünyası genelde bu sıfırı buraya koyuyor. Ee, onda uyalım. Çarpı on üzeri sekiz vardı. Burada bu on üzeri bir demektir. Ee, tabanlar aynıysa üstler toplanır değil mi? O zaman ne olur cevap? Bu olmuş oldu. Diğer örneğe geçiyoruz. Evet, yine uzayla bir ilgili bir örnek. Biliyorsunuz e, bilim dünyası yine galaksilerle ilgileniyor. İki büyük galaksi, Samanyolu galaksisi ve Andromeda galaksisi varmış. Okuyalım. Bir gözlem evinde Samanyolu galaksisinin toplam kütlesi yaklaşık olarak bir virgül beş, on üzeri on üç güneş kütlesi. Bu yine bilimsel bir terim. Yani böyle adlandırılıyor kütle.
E, bu güneş kütlesi deyince demek ki böyle bir tanım var. Bilim dünyası böyle bir, bunu tanımlamış. Ve Andromeda galaksisinin de toplam kütlesini yaklaşık olarak tabii ki dört çarpı on üzeri on iki güneş kütlesi olarak ölçülmüştür. Bu gözlemevinde bu ölçüm yapılmış. Buna göre diyor Samanyolu galaksisinin kütlesi Andromeda galaksisinin kütlesinin kaç katıdır? Yani ne istiyor aslında bizde burada? Oran istiyor. Yani bir anlamda ne istiyor? Bölme işlemi yapın diyor. Daha önce toplama çıkarma yapmıştık. Bu da ne yapıyor? Bölme işlemi istiyor. Ee, kat katı olduğunu, değil mi? Mesela on, değil mi? Şöyle yapalım. on, ikinin kaç katıdır? onu ikiye bölersiniz. Kaç yapar? beş katı yapar. Onun gibi. Şimdi o zaman yine cevap diyelim isterseniz. Başlık olsun diye. Şimdi ne yapıyoruz? bir virgül beş diyoruz değil mi? bir virgül beş çarpı on üzeri on üç yazıyoruz değil mi arkadaşlar burasını? Ee, bunu böleceğiz. Nereye? Bunu dört çarpı on üzeri on ikiye böleceğiz. Hatta şöyle göstereyim. Bu Samanyolu değil mi? Bunun galaksinin ismi. Bu da Andromeda. Şöyle diyelim. Samanyolu. Bu da Andro her zaman yazmayınca yazması biraz zor oluyor. Evet. Andromeda. Evet. Bu oranı istiyor arkadaşlar. Tabii bunu yapmanın birçok yolu var. Bir buçuğu dörde bölebilirsiniz ama genelde ondalık sayıyla bölme işlemi biraz arkadaşlar zorladığı için bunu tam sayı yapmak daha mantıklı. Veya şöyle düşünelim. Burası on üzeri on üzeri on üç, burası on üzeri on iki. Yine burada kolay bölüm yapmak için bu üstleri işlemek daha güzel olur aslında. İşimizi kolaylaştırır. Bakın burada on üç var. O zaman ben bunu ne yapacağım? on ikiye. Büyükten küçüğe iniyoruz. O zaman ben bunu on iki yapmaya çalışacağım. Bunu on iki yapmak için bakın arkadaşlar. Bakın bu sefer bakın buraya bakmıyorum. Buraya bakıyorum. Az önceki soruda buraya bakmıştık. Şimdi buraya bakıyorum. Tabii o bilimsel gösterim için gerekiyordu. Şimdi burada on üzeri on iki yapmak için arkadaşlar bunu ne yapacağız şimdi? on üzeri eksi bir ile çarpacağız değil mi? Bak yapalım şimdi burada. Şuraya eşittir yazalım. Hı. bir buçuk var ya burada. Şimdi on üzeri on üç var burada. Ben bunu eğer on üzeri eksi bir ile çarparsam değil mi? Bakın ne oldu burası şimdi? on iki oldu ama ben bunu on üzeri eksi bir ile çarparsam bir de bunu ne yapacağım? on üzeri eksi bire böleceğim. Öyle değil mi? Yoksa eşlik bozulmaz, eşlik bozulur yoksa. Hı. Bölü ne var? dört çarpı on üzeri on iki. Ha, bu soruyu daha başka şekilde yapma imkanı var ama ben böyle gösteriyorum. Böyle daha kolay olacağına inanıyorum. Tabii anlattığım için uzun çıkıyor aslında ama e, hızlı anlatsak tabii ki daha da kolay çıkabilecektir. Şuraya şunu, şu eşliği buraya koyarım, karışacak yoksa. Evet, şuradan devam edeyim isterseniz. Bakın şimdi şu an şunu şurada göstereyim. Şöyle yapalım. Bakın bir buçuk bölü ne oldu? on üzeri eksi bir. on üzeri eksi bir demektir arkadaşlar, değil mi? O bir bölü on demektir. Aslında bir bölü on demektir aslında. Ters çevirip çarparsak bir buçuk çarpı on yapar. Yani burası ne yapar aslında? on beş yapar. Ha, bunu hani dedik az önce on üzeri eksi bire çarpınca on üzeri eksi bire arkadaşlar böldük ya burada. Aslında bunu şu şekilde düşünebilirsiniz. Tabii birçok yaklaşım var. Artık hangisini kafanıza yatırırsanız onu yaparsınız arkadaşlar. Şimdi ben burada on üzeri eksi bir ile bunu ne yaptım? Çarptım ya. Amaç ne burada? on iki yapmaktı. Burada yaptığımız gibi düşünebildiğimiz gibi bu da bunu arkadaşlar. Ben aslında bu da bunu değil mi? ona bölüyorum gibi düşünün. Yani şeyi, e, bu işlemi. O zaman bunu ne yapacağım? onla çarpacağım. Yani on üzeri bir ile çarpacağım. Bakın. Aldım verdim. Birisine elma verdim. Elma geri aldım. Ona yine elma yoktu değil mi arkadaşlar? Eşlik bozulmaz yani. Bakın. Bu da nedir aslında? on üzeri eksi bir, on üzeri, on üzeri bir. Üstler toplaması sıfır yapar. on üzeri sıfır yapar. bir yapar. Etkisi elmadır. Yine aynı şey olur. Yani bu şekilde de düşünebilirsiniz. Bakın o zaman bir buçukla onu çarparsak ne olur burada? on beş yapar. E buradan da on iki eksi bir ne yaptı? on üzeri on iki yaptı. Yani işte bu mantıkla, işte bu mantıkla bu, bu tür işlemleri düşünebilirsiniz. Başka mantıklar da geliştirebilirsiniz. Bu yani illa bir ocak diye bir kaydı yok. Peki şimdi ne oldu o zaman? Sonuç olarak burası on beş oldu mu? on beş çarpı on üzeri burası on iki oldu mu? Oldu. Bölü burası ne oldu? dört çarpı on üzeri on iki oldu. Bakın hop hop bunlar gitti. Her zaman küçük sayıyla çalışmak iyidir. Sınavda da büyük sayıyla uğraşmak sizi yorar. Çünkü iş, işlem zaman alır. Zaten süre kısıtlı. Yani zamanla yarışıyorsunuz her sınavda. Böyle oldu mu? Böyle yaparsak daha güzel olacaktır. Evet, şimdi o zaman sonuç ne oldu? on beş bölü dört oldu. on beşte şurada dörde eğer bölersek tabii bakalım kaç katıymış onu arkadaşlar görmeye çalışacağız. dörde bölüyoruz. üç kere var ama üç katı on iki yapar. üç kaldı. Buraya sıfır koyduk, buraya bir koyduk. Burada yedi kere var. yedi kere koyduk. kırk sekiz, yirmi sekiz yapar. iki, yirmi, sıfır koyacak. dört, beş yaptı. Demek ki kaçmış burası? Demek kaç katıymış? üç virgül yetmiş beş katıymış diyebiliriz. Okey. Demek ki o zaman Samanyolu galaksisi demek ki Andromeda'dan üç virgül yetmiş beş kat kütlece ne diyelim daha ağırdır diyelim değil mi? Daha ağır, fazla demek olmasa da burada ağır demek daha mantıklı. Veya kütlesi bu kadar kattır deriz. Bakın bu şekilde sorulara bakış açısı sağlıyoruz. Diğer soruya geçeceğiz. Yine bir bilimsel bir konu. Dünya üzerindeki tüm okyanuslarda yaklaşık olarak bir çarpı on üzeri otuz bakteri bulunduğu tahmin edilmektedir. Bir biyolog dünyadaki toprakta bulunan toplam bakteri sayısının okyanuslardaki bakteri sayısının yedi çarpı on üzeri yirmi beş katı olduğunu hesaplamıştır. Peki bu bilgiye göre, buna göre dünyadaki toprakta bulunan toplam bakteri sayısı bilimsel gösterim olarak demişiz, e, kaçtır diye soru sormuşuz. Şimdi, şimdi aynen T Y T gibi Hatta değil mi böyle iki paragraflık soru bile olabiliyor. Ee, tabi burada en önemli şey, şimdiden bunu söylemek isterim. T Y T, çünkü dokuzuncu sınıf okuyan arkadaşlar e, dört sene sonra T Y T sınavına girecek. Ve soruların da işte hemen bir kere de, eğer zor belki ama e, iyi okuyup, tam okuyup e, anlamak gerekiyor. Yoksa iki üç kere okuyunca çok zaman kaybediliyor. Şimdi bakın ne diyor? Tüm dünya üzerindeki tahmin etmekte. Tüm okyanuslarda bu kadar bakteri varmış ama toprakta ise neymiş? Bunun yedi çarpı on üzeri yirmi beş katıymış. Bir de topraktakini soruyor. O zaman ona cevap deriz veya toprakta, hadi topraktaki bakteri diyelim, hani bir, bu sefer de bir farklı isim verelim. Topraktaki bakteri sayısı diye de buna bir tanım yapabiliriz, değil mi? Sayısı. Neymiş o zaman? yedi çarpı on üzeri yirmi beş katıymış. Neyin? Okyanuslardaki bakteri sayısının, yani bir çarpı on üzeri otuzun. Bakın burada ne var şimdi? Üslü sayılara çarpma işlemi var. Hatırlar mısınız? E, ne yapıyorduk yine bu sorularda? Katsayıları çarpıyorduk ve bu hangisi küçükse oraya gidiyorduk. Bakın otuzdan o zaman yirmi beşe ineceğiz. Daha net göstermek için, yani tek bir ifade göstermek. Bakın bir, iki, üç, dört tane sanki sayı var gibi gözüküyor. yedi çarpı bir ne yapar? yedi yapar. Tamam. Ha, burası iki de olabilir ama bu e, yine herhalde bilimsel bir veri, şu veri. Bu değil de belki. Çünkü bu biyolog başka biyolog bir çalışma yapar, başka bir şey bulabilir belki. Ama bu sanki bir bilimsel veri düşünebilirsek eğer. O yüzden bir aldık bunu. yedi kaldı burada. Şimdi bunun aksi o zaman ne yapacağız? on üzeri yirmi beş var. Tamam. otuzda ne yapıyorduk? Ayrıştırıyoruz. Önce on üzeri yirmi beş çarpı on üzeri beş diye bunu ayırmamız lazım mı? Lazım. Çünkü bu şekilde verilmiş bize. Sonra arkadaşlar on üzeri beş var değil mi burada? Bakın o şöyle kalsın. yedi çarpı on üzeri beş kalsın. Bakın burada ne oldu şimdi burada? Veya bunu böyle yapman da değil aslında. Aslında burada şöyle düşünmüştüm de on üzeri beş kalsın. on üzeri yirmi beş, on üzeri yirmi beş aynı ya burada. Hani üstler toplanır. Zaten burada ona gerek kalmadı aslında. Eğer şöyle yapalım çarpma işleminde. Tabanlar hepsi aynı. on, on, on. O zaman ne yapacak? Üstler toplanır değil mi? Çarpma işlemi. on üzeri yirmi beş artı yirmi beş artı beş yazılabilir. Ve bu da ne gelir bize? yedi çarpı on üzeri bakın elli beş yapar mı? Yapar. Peki bu bilimsel gösterime uygun mu? Hatırlayın nasıldı? bir küçük eşit A küçük ondu. Evet, katsayı uyuyor değil mi? O zaman hani nasıldı bu? A çarpı on üzeri n diye. Demek ki buna bir şey yapmak gerekmiyor. Böyle bırakabiliriz. Demek ki bu çalışmanın sonucuna göre dünyadaki topraklarda bulunan bakteri sayısı bu şekilde bir ne diyelim değerle gösterilebilir. Şimdi son bir örnekle yapacağız.
Evet, şimdi bu örnek biraz T Y T tarzı bir örnek. Diğerleri daha böyle işi anlamaya yönelikti. İşte bakalım evrendeki, evren dediğimiz yani Türk, diğer bir Türkçe derken başka bir ifadeyle kainattaki yıldızların e, büyük bir kısmı karbon içerir. Tamam. Değil mi? Evrende bir sürü yıldız var. Sayısı belki bilmiyorum. Ezber bilmiyorum ama herhalde milyonlarca, binlerce yıldız var, on binlerce. Bir yıldızın toplam karbon miktarı yıldızın kütlesi, bakın kilogram ile on üzeri yirmi dört çarpılarak yaklaşık olarak hesaplanabiliyor. Hmm. Bir yıldızdaki toplam karbon miktarı kütlesiyle şu on üzeri yirmi dört çarpacağız. Tamam. on iki gram karbon. Bakın işte burada iş değişiyor. Burada şimdi bir de birim dönüşümü gerekiyor. Değil mi? Bu birim dönüşümlerini böyle verebilir veya siz bunu biliyor olmanız lazım. Yani bir kilogram, bir ton kaç kilogramdır, bir kilogram kaç gramdır. Ama yine de burada bakın altta vermiş bir kilogramın bin gram olduğu belirtilmiş burada. on iki gram karbon bir mol karbon atomuna eşdeğerdir. Peki buna göre diyor. Bu bilgiler verildi şimdi. Aslında buraya buna göre demek lazım belki ama dememişim burada. Tamam. Buna göre kütlesi iki virgül yedi on üzeri otuz kilogram olan, bakın bu bir yıldız. Ağırlık, pardon, ağırlık değil burada, özür dilerim. Kütlesi verilmiş. Bu yıldızda diyor yaklaşık olarak kaç mol karbon atomu bulunur diyor. Çok güzel bir soru. Şimdi bunu yapmak için bence bu tür sorularda e, tabii biraz zaman alacak ama e, adım adım yani anlamak için arkadaşlar. Tabii sınavda belki bunu daha hızlı yapmak lazım da yani şöyle bir yani bilgileri yazmak istiyorum. Yıldızın kütlesi. Tabii ki ileriki aşamalarda bunu hemen lap lap yapabilirsiniz ama ben anlaşılsın diye şuraya bir açıklama görmek, koymak istiyorum burada. iki virgül yedi mi? iki virgül yedi çarpı on üzeri otuzmuş değil mi? Tamam. Peki başka? Ha, kilogram. Ha, burada bakın, burada bilinme çok önemli. Peki bir mol karbon ne kadar? bir mol karbon da bir mol karbon neye denk geliyor? on iki gram. Değil mi? on iki gram. Gram da herhalde değil mi? G R harfi kullanmıyoruz. G kullanıyoruz. Bir de kilogramdan sonra nokta koymak Türk Dil Kurumu'na göre uygun değilmiş. Onu da bilmeyen arkadaşlar varsa. Yani buraya G R kullanmıyorsunuz. G R nokta kullanmıyorsunuz ve G nokta kullanmıyorsunuz. Burada bilen arkadaşlar var ama ben yine hatırlatayım dedim bunu. Peki, peki bu yıldızın toplam e, şeyine bakalım. Tabii ha, arkadaşlar on iki gram da bu on iki gram arkadaşlar gramda şöyle bakalım. Evet, buna G harfi demiştik. E, on iki gram. Bunu arkadaşlar önce bir kere birim uyuşması için bunu ne yapalım? Bir kilograma çevirelim. E, binde bir olduğuna göre o zaman bunu ne yapıyoruz? on iki çarpı on üzeri eksi üç dememiz lazım. Kilograma çeviriyoruz. Birim dönüşümleri e, bu tür üslü sayılarda zaman zaman çıkar. E, E, ton, işte kilogram veya litre buna benzer bunlara bilmemiz lazım. Zaten e, sekizinci sınıfta bunları görüyorsunuz, öğreniyorsunuz. Buna göre arkadaşlar şimdi o zaman yıldızın toplam kütlesine bakalım. Şey yok. Yıldızdaki toplam karbona bakalım. Yıldızdaki toplam karbon. Kütlesi belliydi ya. Toplam karbon. Neydi? Kütlesinin demiş burada bakın. Kütlesiyle on üzeri yirmi dördü çarpın demiş. Yani ne yapıyoruz arkadaşlar? iki virgül yedi çarpı on üzeri otuz ya. Bunu ne yapıyoruz? on üzeri yirmi dörtte çarpıyoruz. Öyle değil mi? Ve tabanlar aynıysa üstler toplanır. Bu da ne yapar o zaman? iki virgül yedi çarpı on üzeri elli dört yapar mı? otuz artı yirmi dörtten geldi. Bu neydi? Karbon miktarı. Bunu da e, kilogram yine diyebiliyoruz. Peki şimdi bundan arkadaşlar bunun mol karbona geçeceğiz değil mi? Kaç mol karbon? Onu da şöyle yapalım burada. Toplam mol karbonu bu yıldızdaki e, bu şeyin mol, mola çevireceğiz yani. Mol karbon dersek eğer o da ne yapmak lazım o zaman? Bunu yani iki virgül değil mi? yediyi iki virgül yedi çarpı on üzeri elli dördü evet. Bunu arkadaşlar e, on iki mi burası? on iki çarpı on üzeri eksi üçe böleceğiz. Öyle değil mi? Peki. Şimdi bu ne kaldı burada? iki virgül yedi bölü on iki kaldı. Çarpı biliyorsunuz eksi üç yukarı çeken ne yapar? Taban aynı olduğuna göre yukarı artı geçecek. Adım adım yazıyorum anlaşılsın diye. Olur. Şimdi bundan sonra da artık son e, ne diyelim hani son vuruşu yapacağız değil mi? Bunu yirmi yedi ha, pardon arkadaşlar, pardon şöyle yapalım arkadaşlar. Ya, ona sonra şu, şimdi iki virgül yediyi on iki bölmek biraz zor olur arkadaşlar şimdi belki. Ha, fark etmez ama yani öyle daha kolay oluyor. on iki çarpı on üzeri elli yedi yaptı mı burası? Yaptı. Şu ondalık sayıyı tam sayı yapalım. O zaman bunu ne yapacağız? ona, onla çarpacağız değil mi? Bunu onla çarparsak bunu ona böleceğiz. Bakın hep yaptık ya. Yine göstereyim size şurada iki virgül yedi ya burada. on üzeri elli yedi. Bunu ben ne yapmak istiyorum? Ondalık sayıdan kurtarmak istiyorum. O zaman bunu ne yapacağım ben? onla çarpacağım. Ama bunu ne yapacağım arkadaşlar? ona böleceğim. Eşlik bozulmasın diye. Bakın bu ne yaptı? O zaman yirmi yedi yaptı. on bu da aşağıda on üzeri bir var demektir. bir yukarı geçerken ne yapar? Eksi geçerdi. Yani elli yedi eksi bir yapardı. O da ne yaptı? yirmi yedi çarpı on üzeri elli altı yapar. Son cevap şöyle eşit eşit koyalım. Ya eşit koymayalım da şöyle şey koyayım da karışmasın. Heh. Evet. Buna göre o zaman şimdi soru ne oldu? O zaman sorumuz yirmi yedi bölü on iki çarpı on üzeri elli altı oldu. Ha, şimdi artık şurada yirmi yediyi değil mi rahat rahat on ikiye bölebiliriz. iki kere var. yirmi dört var. Değil mi? otuz geldi. Buraya sıfır koyarsak virgül geldi.
Yine iki kere var. yirmi dört geldi. Buradan altı geldi. altmış dörtte kaç kere var? beş kere var. O zaman ne oldu cevabımız? Şöyle yaparsak son, son, son cevabımız. Demek ki bu yıldızda yaklaşık olarak şöyle diyeceğiz değil mi? iki virgül yirmi beş çarpı on üzeri elli altı mol karbon atomu vardır diyebiliyoruz. Bu sayı bilimsel sayı mı? Bilimsel sayı. Çünkü bir ile on arasında bir dahil olmak üzere bu da bir değişiklik yapmaya gerek yok. İşte bu şekilde e, üslü gösterimleri sözel örneklerde, sözel sorularda kullanabiliyoruz. Eğer üslü sayılara, üslü gösterimlere hakimseniz tabii en önemli şey problemi, tekrar söylüyorum. Bu zamanla gelişir, bir anda gelişmez. Bir kere okuyup, anlayıp hemen çözüme geçmek. Tabii böyle <laughs> uzun uzun böyle yazılmaz tabii. Ben yani anlaşılsın diye böyle yazdım. Ha, belki lise yazılı sınavlarında belki hocalarımız bu şekilde adım adım yani isteyebilir. O, o yüzden de böyle gösteriyorum aslında ama sınavlarda tabii test, test oluyor. A, B, C, D, E şıkları olacak. Oradan daha hızlı yapmak gerekir diyorum. Yine bununla ilgili daha farklı örnekler, biraz da şekilli örnekler, yine bununla ilgili daha farklı örnekler de e, sizlere yapmaya çalışacağız. Başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.